İçkiler bittikten sonra, pasta da kesildikten sonra gidiyoruz, tamam mı?
Emziriyorsunuz değil mi?
Evet.
Aman, anne sütü çok önemli.
Öyle.
Tamam, sorarız.
Nişan gecesi konuştuğu şeye bak.
Siz de yeni evliymişsiniz.
Evet, geçen sene.
Hemen bebek olmuş, ne güzel.
Eyvah, Behlül yandı, bunlar torun da ister.
Tamam, hazırız artık.
Behlül'ü nasıl ikna ettin mi? Söyle bakalım.
Anlamadım.
Ses gibi.
Biz Elif'e her zaman güvendik. Manken olacağım dediğinde sadece önce okulunu bitir, elinde bir diploman olsun dedik.
Tabii, tabii.
Ama o da başarılı oldu maşallah.
Bu geceyi özel diktirdim.
Çok yakışmış.
Bizi hiç mahcup etmedi.
Harika.
Ne güzel, aileler kaynaştı.
Ya çok güzel.
Evet ya, nereye gideceğiz? Ay, hala kimse...
Siz niye sohbete katılmıyorsunuz?
Dinliyorum.
Aa, pasta geldi.
Hadi bakalım, pastamız da geldi.
Elif'ciğim sizi şöyle alalım. Siz de gelin hadi.
Birbirimize yedirmeyelim bari.
Aa, olur mu? Klasik görüntüyü vereceksiniz. Bence çatalı ağzında bırak. Behlül sen de tut Elif'le.
Çok acı çekiyorum. Beynim suçlu, yüreğim suçlu. Keşkenin ne demek olduğunu en çok bu gece hissediyorum.
Bravo Elif.
Keşke başka şartlarda, başka zamanda dilediğimi dilediğim gibi yaşayabilseydim. Cadı gülme. Seni de göreceğiz.
Ben bu hale düşmeyeceğim.